Ve bu gasp edilme sarayın talimatıyla yapılıyorsa buna karşı çıkmak benim en doğal ve en insani görevimdir. Nerede kul hakkı yeniyorsa, nerede torpil oluyorsa, nerede adam kayırmacılık oluyorsa buna karşı çıkmak benim boynumun borcudur. Herkesin böyle olma, böyle bilmesini isterim. Dün bir feryadı dile getirdim. K P S S sınavında seksen puan alan, doksan puan alan, doksan beş puan alan evlatlarımızın sözlü sınavlarda, mülakatlarda elendiğini duydum. Elendiğini gördüm. Onlarla konuştum. Yazıktır, günahtır. Bu ülkeye, bu memlekete yazıktır, günahtır. Gencecik evlatlarımıza yazıktır, günahtır. Daha düne kadar mülakatlarda artı üç, eksi üç aralığında puan verilecektir şeklindeki uygulama neden terk edildi? Kimin talimatıyla terk edildi? TÜGVA'dan, TÜRGEV'den gelen listeler üzerine mi bunlar, bu kararlar alındı? Büyük haksızlık var. Evlatlarımıza haksızlık var. Bir anne babanın evladını üniversiteye nasıl hazırladığını, sınavlara nasıl hazırladığını bilmeyenimiz var mı? Bütün anne babalara sesleniyorum. Bütün anne babalar adına konuşuyorum. Haksızlık karşısında vicdanı sızlayan seksen dört milyon adına sesleniyorum. Haksızlık var, hukuksuzluk var, bir feryat var. Benzer olaylar geçmişte olduğunda haksızlığa uğrayanlar Danıştay'a gittiler. Davaları açtılar. Danıştay mülakatlarda yapılan haksızlığı tescilledi. Verdiği kararda diyor ki verilen puanlar hayatın olağan akışına aykırıdır diyor. Hayatın olağan akışına aykırı bir puanlama yaparsanız şu gördüğünüz binada oturanlar, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nda oturanlar ki dürüst bürokratlara ayıklıyorum, ayırıyorum onları. Oturanların yatacak yeri yoktur. Siz adaleti sağlamak zorundasınız. Öğretmen alacaksınız. Öğretmene haksızlık yapamazsınız. Böyle bir tabloya asla ve asla izin vermeyeceğiz. O arkadaşlar, haksızlığa uğradığına inanan bütün arkadaşlara her türlü hukuki desteği vereceğiz. Onlarla beraber olacağız. Hiç kimse unutmasın. Haksızlık yapanlar da şunu unutmasınlar.
Görecekler. Haksızlık yapanlarla nasıl hesaplaşacağımızı görecekler. Dürüst bürokratlar başımın üstüne. Onlara daha önce de söyledim. Haksızlıkların altına imza atmayın. Mesafeli durun diye söyledim. Bunu her yerde, her ortamda söyledim, söylemeye de devam edeceğim. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Bu şeytanlarla hesaplaşmak da benim namus borcumdur, boynumun borcudur. Teşekkür ederim değerli arkadaşlar.
Efendim, siz buraya gelirken bakandan bir açıklama geldi. Kapılarımız herkese açık fakat emrivaki görüşme taleplerine yanıt vermemiz mümkün değil ifadelerini kullandı. Ne dersiniz?
Sarayın talimatıyla iş yapanlar, onları ben muhatap almam. Benim muhatabım, benim hedefim sarayda oturup haksızlık yapan kişilerle hesaplaşmaktır. Asıl hedefim bu benim.